Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün Mehmet'in Dünyası kanalında Brawl Stars oynuyoruz. Çift hesaplaşmadan başlayalım, hemen ultileri toplayalım. Arkadaşlar yeni sezon gelmiş. Ya da aşamalı oynayalım. Yeni sezon gelmiş arkadaşlar. Evet, elmas kapmacada ıı, El Primo. Hadi bekliyoruz, haritaya bakalım. Ha, harita şuradan gidip şey yapabilirim ya da şuradan da gidebilirim. Ama karşı takımda Frank varsa bitti zaten. Maç sonlandırıldı, yanıt vermiyor. Hep böyle oluyor ya. Oynamayacaksanız girmeyin oyuna ya. Yine aynı harita ve elmas kapmaca. El Primo alalım. Şuna Frank önereceğim. Frank. Frank alsaydı Yusuf ya. Yeni kostüme karakterler gelmiş arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Klan, Klancı'yı açıyordum. Değiştirip Byron'u açtım. Byron var bende bir de. Ba- Şimdi Grom'u açıyorum. Grom'u açtıktan sonra da Crow'u açacağım. Benim çok istediğim karakter olan Grom. Ya karşı takım Süper Lig resmen. Bu ne yapıyor? Hackerlık mı ya? Bir ada hackermış yani. Ya sen bak, o kaşındı. Dalmayayım dalmayayım dedim. Şimdi gerçek pozunu göstereceğim. Yani kaşındınız abi. Sen mi geldin? Hoş geldin. Hemen arkadaşını koruyor ya. Dalma azıcık şunlara ya. Kafama atlayacak ya. Of. Gel gel. Kaybettik yani. Oynamaya gerek yok. Kaybettik. Şu ulti atayım ben de. Şunu aldım mı? Yapamaz. Da. Şimdi dokuz onda. O dokuz tane odayımı öldürün. Jmovic mi ne? Kaybettik bence, uğraşmaya gerek yok ya. Ben yine de alayım şunu. Aha. Baştan başlıyor.
Hadi. Nerede? Kaçmış. Seni aldım ben. Tamam. Onu öldürdüm. Baştan başladı ya. Ya bir pes edin ya. Yeter ya. Öldürün şunu. Alın şunu, alın alın. Bıktım, geri sayım geri sayım başlıyor. Bitti bu sefer. İmkansız şu an. Yerime duracağım yani. Yani imkansızdı. Yeni görevler gelmiş. Evet. Evet, çift hesaplaşma oynuyoruz. Şu karakter bende yok, bana bunu almak ister misiniz diyor bu kostüm. Bende o karakter olmadığı için hem kostüm alacağım, gidip karakter alayım.
I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night.
Hadi. Olmadı. Byron yapma. Dalma dalma dalma. Ya onu alamaz ya. Hadi ha. E yine öldüm. Bugün kötü oynadım. Anlamadım ya. Byron vurmayı ölmeyi bekliyor ya. Adama vurmuyor bile. Tamam. Ben Mortis'le oynamıyorum ya. Oynayamıyorum. Arkadaşlar. Aha sütü geldi. Bitti. Evet. Evet, Stardust açacağız. Bir şey çıkmadı. Bu da ender. Şansımız yok ya. Hemen aynı karakteri alsam.
Evet bakalım. Düşünüyorum. Byron'u alayım. Ya da Frank Frank. Burada. Bence bizim takım birinci olur. Devam edelim. Daha Dynamike yapma ya. Ya bir çıkın. Öldüm bence. Dalma ona, dalma, dalma, dalma. Denedim ben. Altı kupa yedim. Altı eksi kupa yedim ya. Bakalım. Kimin karakteri alsam. Bir tane karakter var. Onu alırsam kazanırım. Onu alayım. El Primo tabii ki de. El Primo ile çok iyi oynuyorum ben arkadaşlar. Ben ne El Primo ile V S atacak varsa gelsin yani. Aha, Dynamike var. Bunu söylemezsem olmaz. Dynamike Song do do ya. Mon mon dia lama lamon mon mon dia lama ding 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 ding. Dun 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 dun. Gücü ona ya şeyin gücü ona yetiyor galiba. El Primo Song do do ya. Mon mon dia lama lamon mon mon dia lama ding ding ding. Dun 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 dun. Eksi beş kupa yedim. Hep o Edgar'ın yüzünden. Dynamike alayım. Dynamike Song do do ya. Mon mon dia lama lamon mon mon dia lama ding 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 du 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 du.
Hadi bakalım. Hay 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 hay. Of. Bu sefer gözüm kapalı karakter seçeceğim. Şu an ben bakmıyorum.
So many kids!
Ha, daha önce bu karakterle oynamıyordum ben.
Of misfortune.
Bakalım. Evet bakalım.
The recipe for destruction. I got the recipe for destruction. Nicely done.
Ya ölme ya.
Recipe for destruction.
Hadi bakalım bu sefer kazanabilecek miyim?
I'm boiling over.
Sen kime dalıyorsun?
Filled with pain.
Abi. Yok sen girmeseydin içine ya çalının.
Bruised, brave.
Tam ulti basacaktım. Piper çık oradan. Heh. Heh, sinirlenme şey tattım bir. Sanki bir şey yapabilecek.
Ready to roast the competition. Make a blast.
Çalı boştur ya. Başı herkes yaptığı gibi çıktığını kontrol edeceğim. Boş. Gelsin bir.
Total domination. Make a blast.
Bitti. Evet yine gözüm kapalı bir karakter seçeceğim.
Ready to roast the competition.
Abu. Onu nasıl yaptım ben ya? Oynadığım karakter seçimi yerine girdim. Evet, gözüm kapalı bir karakter seçeceğim yine.
Don't be crying.
Pam.
Bam, bam.
Wham, bam, here comes Pam!
Evet, devam edelim. Kesin ölecek ha. Gel bakalım. Aa, kaybettim kesin. Burada duracağım. Çıkmasını bekleyeceğim. Ya bu ne ya? Her yerden adam çıkıyor ya. Aa, öleceksin ha kesin. Tamam.
My tools ain't for fools. Don't be trying.
Hadi bakalım. Ya benim orada olduğum sen nasıl görüyorsun? Aa! Önüme bakmadan gidiyordum, oraya bakıyordum o geliyorum diye. Çamaşır nereye çıktı ya?
My tools ain't for fools.
Evet, videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hoşça kalın. Aa, bir dakika. Aa, çantada küçük bir süs varmış bunun. Yeni gördüm. Neyse, hoşça kalın.